Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doors oynayacağız. Doors'ta biliyor musunuz bilmiyorum. Retro mod geldi. Retro modda da yeni şeyler varmış. O zaman bir kişilik giriyorum. Yükleniyor. Bir de normal Doors'a girince de değişik şeyler oluyor. Onun da videosunu atacağım. Bakın. Bunun ne olduğunu anlamadım hala. Figür. Seek. Ses ne? Bunlar alınıyor mu? Alınmıyor. Anahtarı aldım. Drakobloxers arrive in altı yüz second falan. Herhalde yanlış bastım. Aa, anahtarı tek attım. Drakobloxers diye bir şey varmış. beş yüz saniye sonra geliyormuş ve Ice'ı küp gibi yapmışlar ya. Aa, Rush geliyor. Lan nasıl? Aa. Aa. Bu Rush görmüyor mu? Aa bak. Rush gitti. O geç. Ya gene bu da Doors Hunt gibi mi ya? Hunt gibi mi bu da hep? Hep yere bakarak yürüyeceğiz. Bu ne ya? Canım içeriye gitti. Bunlar alınıyor mu? Yok. Ambush! Dolabın kapağı kapağın. Ambush geldi arkadaşlar. Bu nadir bir şey mi yoksa değil mi? Screech! Screech ısırdı. Ama Hide yok iyi. Screech nasıl ısırdı? Sesi gelmiyor bu Screech'in. Belirsiz yani. Rastgele pıslamıyor. Sesini açtım biraz. Çok az canım var. Sakın pıslama buradan.
Hala orada dur. on bir. Draco Blocks'lar geliyor. Bu ne? Aa, Screech patladı. Screech'e şey yapınca neden bazuka atma sesi geliyor? Ve anahtar anahtarımı verin. Buna mı öldüm? Aa, yeni animasyon gelmiş. Yeniden oyna ya. Ben Ice'a niye öldüm? Yere bakarak mı gideceğiz bu oyunda? S beş gene mi böyle yaptın? Ice yeter. Bari Ice bu. Yeter artık Ice. Speedrun gibi oynayalım. Hızlı oynayalım. Gelsin Draco Blocks'lar. Bu sefer ambush gelmesin yani. Screech'i patlattım. Burada pıslama. Çok pıslıyorsun. Kaç tane ses geldi ya, anahtar sesi. Oy, kap- dolabın kapağının yarısı açıktı, görmedi. Burada pıslama Screech sakın. Burada pısla anahtar. Screech'i patlattık. Kapıyı da açmak için tıklamak gerekiyor ya. Bu da bir değişik. Ice'a baktım, hasar vermedi daha demin. Draco Block sırtları merak ediyorum. Nasıl bir şey? Dolaba tıklayınca girmiyor. Bizim dolaba girip kapağı kapatmamız gerekiyor. Çok değişik. Aa! Çakmak buldum. Böyle yakılıyor, böyle kapanıyor. Draco Block sırtları merak ettim. Rush geliyor. Seek? on ikide bu, bu Seek mi de? O ya bu. Bildiğin parkur yeri. Seek? Ya bu nasıl Seek ya? Şu Seek oraya tekrar gitsin. Oraya koşacağım.
Ben niye bu kadar hasar yedim? Seek geliyor. Öne mi koşsam? Yok. Seek geçsin tekrar arkaya gitsin öyle koşacağım. Seek. Burada Screech'in ne işi var? Buralar basit. Seek gelmesin de. Seek değil Screech geldi. Seek de Screech gelir mi? Ha. Seek geç bakayım. Yok. Ben hiç riske atmayayım. Riske atmaya değmez. Çok yakında. Öldüm. Neye öldüm? Çok yakındaydı ya. Panik yaptım. Neymiş? Lava mı? Lava ne ya? Lava diye bir şey mi olur ya? Ben Rush'ın jumpscare'ını merak ediyorum. O yüzden bir Rush söylerim. Rush kınık ha, Rush kınık. Glitch! What? Oha! Arkadaşlar şansa bak. Şu nadirliğe bak ya. Doors oynarken her oynadığımızda bir nadirlik. Bu arada zıplama var Doors'ta ilk defa. Bir de şu Draco Bloxers'ları merak ediyorum. Buradadır. Değilmiş. O zaman buradaki alt çekmecede. Evet. Ya bu ne dolapları açma. Rush. Rush. Rush ölelim mi? Ölelim. Gel bize jumpscare at. Bu ne küp gibi. Ama direkt jumpscare atıyor. Rush. Klasik Rush'ımız. Uuu, uuu, uuu ne uuu. Yükleniyor. Zıplama var. Bir de glitch yedim en başta. Bu nasıl bir nadirlik ya.
Loading, loading, loading. Yüklenmiyor işte ya. Yüklen ha. Gene glitch yemeye çalışacağım. Gene glitch yiyecek miyim acaba? Yemedim, nasıl bir nadir. Ha. Girilmiyor. Bir de bunları bekleyelim mi ya? altı yüz saniye beklemeyelim, biraz geçelim. Acaba no hide yapılır mı bu oyunda? Yavaş ilerleyelim de. Ice çıkacak önüme yüzde yüz. Ya ne yaptınız Rush'a ya? Ne yaşıyor? Ne yaşıyor bu Rush yani? Burada kesin Ice çıkar. Hiç çıkmadı. Oha çıkmıyor hiç. Alt çekmecede oluyor anahtar. Üstteymiş. Bu el çok şanssız olacağız belli ki. Bak. Anahtar burada. Bak anahtar alt üst çekmecede. Altta çıktı. Her dediğim ters oluyor. Çok hızlı gidiyorum. Bir ses mi geldi? Sıkıcı patladı ya. Burada bir yerde Seek geliyordu. on ikide geliyordu galiba Seek. Ice geldi sonunda ya. Gel bakalım Seek. Buraya gelsin, tekrar giderken şuraya geçeceğim. Arkadaşlar burada Roblox'ta ya da başka oyunlarda istediğim, oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Oha ben lava öleceğim. Seek'i ölelim o zaman ya da Seek'i ölmeyelim. Şurada mı? O geçmeyeceğim.
Bir de yersem yandım. Uy. Biz bunu nasıl bitireceğiz ya? Oraya kadar gidememiz. Geri gitmesi lazım bu. Aslında geri gitme. Aa, ben niye koşmadım? Şimdi gelince koşuyorum. Bura biraz zor olacak. Bismillah. Ya. Niye öldük ya biz? Lobiye dönelim ya. Videoyu da kapatalım artık. Param bin dokuz yüz doksan bir olmuş. Ve bunu bin dokuz yüz doksan bir yılında çekseydim eğer. Ola ola. Abi de burası vardı arkadaşlar. Kat iki büyük, büyük ihtimalle bence burada çıkabilir. Doors and yeri dolaba giremiyor. Başarımlarda şunu ee, şu başarımı neredeydi o başarım? Bu değil. Bu da değil. Heh. Crucifix'i Screech'e basma başarımı. İşte bunu videoda yapmıştık. O videoyu da atıyorum. Bugün yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu Dodo kapatıyor. Ve bu videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolar için görüşmek üzere.